Dayının yanına geldik. Adana'ya gelince biliyorsun dayının yanına gelmeden olmuyor.
Hoş geldin abi.
Dayı bir şey söyleyeceğim. Ya bu tatlı matlı işi nereden geldi senin aklına?
Dayıcım, Adana'nın bu ihtiyacı vardı. Allah'ın izniyle kaliteli tatlı yemeğe. Biz Adana'da bu eksikliği, bu boşluğu görerek Adana'dayız. İnşallah yarın bir gün başka şubelerde olacağız.
Şimdi şuraya bakıyorum. Yılanlar gibi burada.
Burma katmerimiz yok, yok satıyoruz onu.
Değil mi?
Tabii burmanın mesela içindeki kullandığımız fıstığı görüyorsunuz değil mi? Yeşili. Dışına vurmuş artık. Bu da fıstığın ne kadar, ne derecede kaliteli olduğunu bize gösterir.
Gösterir bir, iki. Bunlar
Bu klasik katmerimiz kaymaklı. Tabii. Hepsi kaymaklı. Bu yaprak katmerimiz mesela, bu yaprak katmerimizin 18 kat hamur açıyoruz. 18 katı da fıstık doluyor. Orta göbeği de meşhur sağan kaymağımız.
ne yapıyorsun? Şu.
Simit katmerimiz.
O ne şundan ne alakası var onun ikisinin?
Bunun kaymak oranı daha yüksek Ali dayı. Bunların da mesela kaymağı, fıstığı daha dengede. Kaymağı çok sevenler bunu mesela tüketir. Fıstığı çok tüketenler yaprağı.
Bravo. Peki buna geldik.
Muska katmerimiz, muska, evet. Muska katmerimiz dileğe göre çikolatalı veya kaymaklı yapılabiliyor. Dediğimiz gibi bunun da mesela diğerlerine göre kaymağı, çikolatası daha yoğun oluyor. Fıstığı onlara göre daha dengede. Dışı yine mesela 18 katı fıstık kaplı ama ortada yoğun bir kaymak ve çikolata var.
Of, oh. Bakıyorum.
Ali dayı da Derya abi de Adana'ya geldiğinde tatlımızı yemeden kesinlikle gitmeyenler.
Yemin ederim. Hani bir sürü şey diyor, şalvarından giyek mi, işte kebabını yiyek mi, işte bilmem ne bilmem ne. Katmerini yiyek mi var asıl? Onu da ben çıkarıyorum. Kesinlikle süper. Harika olmuş. Şimdi neredeyiz? Şalgamın memleketi Adana'dayız ve Adana'da böyle inanılmaz şeylerin içinde, ahşap fıçıların içinde İlhan Usta ile birlikteyiz.
Ahşap fıçıların içinde.
İlhan Usta, nedir abi?
Efendim abi.
Ne bunun bize özelliğini anlatsana.
Abi öncelikle Adana şalgam tesislerine hoş geldiniz.
Neler yapılıyor, ne oluyor?
Bunun özelliği abi ahşap fıçıdan olması.
Tamam.
Yani doğal, lezzetli, Daha güzel bir şalgam içmek istiyorsanız bu ahşap fıçıdan içeceksiniz.
Şu ahşap fıçı olacak.
Evet. Evet.
Peki ne yapıyorsun? Bunu şimdi doldurdum. Bunlar bakayım 1, 2, 3, 4. Oo, say say bitmiyor.
Şimdi biz önce abi o mor havuç dediğimiz siyah havuç var. Konya Ereğli'den geliyor.
Siyah Konya Ereğli'de.
Evet.
He he.
O havuçları getiriyoruz abi. Onları yıkıyoruz. Fıçının yarısına kadar havuç bırakıyoruz. Ondan sonra sıcak su çekiyorum ben onun üstüne. Bir gün sıcak sudan bekletiyorum. Sonra bunun mayası var. Türkiye'nin en iyi şalgamını, doğal şalgamını ben yapıyorum abi. Bu kadar eminim.
İddia ediyorum diyorsun.
Ediyorum abi kesinlikle.
Ben biraz sonra anlayacağım bakalım doğru mu değil mi?
Şimdi bunu kuruduktan sonra abi bu günlük bir defa karıştırırız.
Ha.
Evet. Günlük bir defa karıştır abi. Ondan sonra
Bu sefer bizim yüzümüzden iki karıştı. <laughs>
bir daha karıştır abi, hiç olsun. 20 gün bekler abi. 20 gün sonra satışa gelir. Tabii tabii 20 günde olur abi bu.
20 günde oluyor mu? Ama özellik bunun bir tadı da değişik oluyor mu bunda?
Tabii. Tabii tabii bak. Şu üstündeki beyazlara bakın. Bu mayası. Bu doğal olduğunu gösteriyor.
Ha.
O olmazsa olmaz abi. O küflenmeye göre mi olacak?
O yoksa o.
O barlanma olacak abi.
Peki abi bir şey söyleyeceğim. Hani biz şimdi şalgamı aldık içerken böyle hafif yine o oluyor.
Buyur abi. Tabii o mayası abi.
O peki onu içebilir mi? O bir şey olmaz.
Tabii tabii içebilirsin. Yok yok mayası abi.
Yararı var mı?
Var abi.
Var değil mi?
Tabii tabii.
Kafayı çarpma, dikkat et.
Bir şey olmaz abi. Alışmıştık abi biz.
<laughs> Tamam, anladım. Şimdi burada böyle bir de dolum tesisi var herhalde. O dolum tesisinde de orada da dolduruyoruz onları.
Var abi. Dönüm testi de var abi. Evet abi.
Ondan sonra her şey hazır oluyor.
Hazır oluyor abi.
İçiyoruz. Bir de şimdi tadacağız tabii. Hadi.
Tabii bu arada abi biz
Şimdi ben yok ben şimdi adam bir şey söyleyeceğim. İlhan Usta şöyle bir şey söyleyeyim size. Bu şalgamı içiyor ya. Babada bir ses var. Olmaz böyle bir şey. Şalgamı iç. Ondan <laughs> ben içeceğim. Bakalım ben söyleyebileceğim mi diye bakalım seni.
yakaladı bizi.
<laughs> Şalgamı iç.
Yakaladı. Madem öyleyse ben de size bir sürprizim var.
Onu. Hadi şurada bak. Ekolu bir söyle be.
Size bir sürprizim var.
Hadi.
Abi sana bir sürprizim var. Benim yakında yeni bir albümüm çıkıyor. Onu da söyleyeyim.
<laughs> Şalgamı içen albüm çıkarıyor.
Evet.
Hadi bakalım.
Evet. O albümden yeni bir şarkı.
Evet hadi dinliyoruz.
Hiç bir yerde okumamışım. İlk defa sana okuyorum.
Dinliyoruz seni. Dinliyoruz.
Kime yar dediysem vefasız çıktı. Sevdanın ateşi kül olur gider. Kime can dediysem canımı yaktı. Gönlümün rüzgarı yel olur gider.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Şalgam getirin lan. Şalgam getirin, ben de içeceğim.
Şalgam getirin.
<laughs> Ben de içeceğim, bu ses bende de olsun. Yemin ederim süper. Tebrik ederim.
Eyvallah abi. Allah razı olsun.
İnşallah yolunu açık eder. Bu sesle de o yol açık olur.
Sağ ol abi.
Bu şalgamla hele hiç durmaz abiciğim.
Teşekkür ederim abi. Şalgam getirin.
Şalgam getirin. <laughs>
Hoş geldiniz.
Adana'ya gelek mi, şalgamından içecek mi, kebabından yiyek mi dedik. Şalgamcıya gittik, ardından da kebapçıya geldik.
Hoş geldiniz.
Baba böyle görüyorum.
Memnun oldum.
Çok da güzel. Ne yapıyorsunuz?
Evet.
Bunları üretmek için ne yapıyorsun? Bana bir defa ondan bahseder misin?
Biz bunları üretmek için yok tabii emek veriliyor bunlara.
Kendi kendine mi bunlar içeride oluşuyor? Olmuyor. Değil mi?
Sevgi katılıyor. Sevgimizi katıyoruz, emeğimizi katıyoruz.
Aynen.
Güzel böyle koyun etini alıyoruz seklem şeklinde.
Ha.
Güzel temizleniyor, sinirleri temizleniyor.
Sinirli oluyor çünkü o. Çok sinirli.
Tabii ondan sinirleri temizleniyor. Güzel elde zırhla, zırh diye bıçağımız var.
Tamam, o bıçakla.
Onunla güzel çekiliyor elde kıymayla. Salih ustamız çekiyor böyle güzel şöyle güzel bir şekilde. Sonra el kıyması şeklinde kebap, Adana kebap.
Hazır.
Adana'ya gidelim mi, kebabından yiyelim mi diye, içelim mi diye güzel bir kebap ortaya çıkıyor.
Şalvarından giyek mi? He. Efendim şimdi oturduk buraya. Demin kebabı gördünüz. Başlıyorlardı ama o kebap böyle bir pişti. Şimdi ustam getiriyor. Bak bak abi bak olaya bak. Getir abi getir onu ya.
Bizim Adana'mızın
Bu kaç metre abi ya?
bu 1 metreli ama bundan daha 5 metrede, 3 metrede kişi sayısına göre arttırıyoruz bunu.
Abi.
10 kişi olsa ona göre yapıyoruz ve metreli kebabımızı çekiyoruz.
Vay vay vay.
Üzerinde kül bastımız var. Sevgimiz var, emeğimiz var.
Duydun mu?
Misafirlerimize ikramımız.
Bak İbrahim Geylani gördün.
İbrahim Bey'in evet,
Sen getirdin buraya ama bak görüyorsun.
Arkadaşımın babası zaten İsmail'in babası Kazım abi. Meşhur Adana'da yiyebileceğin en güzel yer.
sevgimizi kattık. Diyoruz ki bu metleri kebabımızda sevdiklerinizle paylaşın. Biz sevgimizi katıyoruz, siz de sevdiklerinizle kebabımızı paylaşın.
Vay.
Hep beraber inşallah
Eline koluna sağlık.
O zaman ne diyoruz?
afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Adana'ya gidek mi?
Gidelim.
<laughs> Kebabından. Şimdi çok iyi pişmiş. Harika pişmiş. Acısı da tam böyle Adana usulü. Mis gibi olmuş.
Gelen dostlarımıza, müşterilerimize bu Adana kebabını metrelik olarak sunuyoruz.
Ben burayı buldum İbrahim sayesinde. Artık biz dostuz. Ben buradan sonra başka bir yere gitmem.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Süper ya.
Elinize sağlık. İnşallah her zaman bekleriz. Başımız üzerinde yerim var.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Sağ olun.
Sağ olun.
Afiyet olsun.
Dedik ya havalar bozuk. <laughs> Biz de Adana'daki pazarları gezdiriyoruz. Şimdi burası Sakatatçılar Pazarı. Sakatatçılar Pazarı'nda bakın böyle pişmiş <laughs> kelleler gibi sırıtıyor diyorlar ya, var. Göstereceğim biraz sonra onların hepsini. Burada bak al. Evet. Bak gel abi bak. Bu niye sırıtıyor abi? Neden sırıtıyor?
Bu beni al diyor.
Yok, pişmiş kelle gibi <laughs> sırıtıyor bu.
<laughs> Çok taze günlük yani.
Değil mi?
Tabii. Çay içer misiniz?
Bunları ayıklıyor musunuz böyle?
Tabii bunları böyle güzelce ne parçalıyoruz, dişlerini çıkartıyoruz, burnunu kırıyoruz. Evde yıkıyorlar, tencereye atıyorlar. Hazır yani, tertemiz.
Arıyorum, arıyorum.
Alp bakmıyorsun ha? <laughs> Ne dersin?
Yaptın, yaptım. Daha ne yapayım?
Ne?
Baba gel buraya.
Buyurun.
Bunlar ne?
Bumbar.
Mumbar değil mi?
Evet. Evet.
Şey nerede peki? O mumbar değil de öteki neydi?
Şırdan mı istiyorsun?
Şırdan nerede?
Şırdan satılıyor.
Nerede? Var mı burada?
Şu anda kalmadı.
Kalmadı.
Evet.
Şırdan deyince kalmıyor abi.
Şırdan bu işkembe bu temizlenmişi.
Bitiyor. Ha, bu pis mi bu temiz?
Bu temizlenmemişi. Evet bu 15 lira. Bu da çifti 25 lira.
Bak şu işkembeye bakın ablacığım.
Bak. Bak. Heh.
Yani büyüklüğüne bakın. Aynı yani dana gibi. Ama koç.
Vallahi iyiymiş ha.
Ne kadar o?
15 TL. Kaç tane lazım ablam size?
En son kaça indirecektin?
En son kaça indirmeyecektim.
Ya abi kaç tane lazım diye <laughs> tekrar çağırıyordun.
Yani alsın diye dedim kaç tane lazım.
He.
Aynen yani.
15'in de altında daha ne olacak ki değil mi yani?
15'ten aşağı gerçekten kurtarmaz.
Peki bunu küçült dediğim zaman da küçültüp veriyor musun? Yok.
Küçültüp vermiyorum. Kuzu var burada. Gelin.
Gel, gel abi gel. Gel bak kuzuya bak gel.
Bak.
Gel dur abi. Ha.
Bak böyle kuzu var mesela.
Kuzu değil mi abi? Şuna bak.
13'e 12,5'a veririm yani. Sıkıntı yok.
Ama onu kesiyor musun onları böyle ince ince?
Hayır. Yok. Böyle poşetliyorum veriyorum.
Yok abi. Peki şırdan var mı?
Şırdan da var.
Göreyim abi şırdanı. Şırdanı ya. Çiğ şırdan. Gel.
Ablam ne lazım?
Çiğ.
Bak. Kuzu şırdanı.
Ha, bu böyle mi ya?
Evet. Bunu bak şöyle çeviriyorlar, tamam mı?
Neresi bunun o? He.
Temizliyorlar yağını. Önce alıyorlar. Ondan sonra dolduruyorlar, pişiriyorlar, yiyorlar.
Şey gibi oluyor hani o. Bildiğin.
Aynen aynen aynen. Aynen. Kolay gelsin.
<laughs> Hadi. Ha.
Burada bak taze günlük.
Abla. Bir şey soracağım. Kelle. Sen bakmıyorsun değil mi tezgaha?
Yok, ben alıcıyım, satıcı bunlar.
Tamam. Kaça alıyorsun bunu?
35 dediler, ikram etmediler, evet.
35. Hiç ikram etmediler mi?
Hiç ikram, ayaktan bile ikram etmediler.
35'e. 35'e şu kadar ikram etmedi.
Ama kelleye bak abim benim.
Hiç altında ikram var da kellede ikram
Abi düş. Ne?
Bir şey olmaz.
etmiyorlar.
Kelle büyük.
Ha.
Küçük değil yani.
Abi gel abi. Bak önünü kapamayın gel.
Kelleden etmediler, ayaktan da ikram etmediler.
Ayaktan etme. Baba ne olacak böyle? Vallahi.
Edo bedo bilmek
Ya 1 lira 1 lira 1 lira bak.
Hayır şunu söyleyeyim. Tazedir yani, onu demek istiyorum, günlük. Yani bizde yani bayağı
vermediler bize.
Abi buna o konuya girmeyelim. Biz balıkla ilgili <laughs> diyoruz. Kelleyi söyle abi.
kelle mi abim?
Kaça indirdin?
35'e indirdim.
30'a indirmiş.
Hayır 35.
Hayır.
35 dedi.
Ben kaçıyorum. Ne?
Beyler bayanlar, koronavirüsün ilacı burada.
İlaca bak.
Evet efendim.
Bunu alıyorsun, korona oluyorsun.
Yalan mı abi? Evet abi, korona paça yediğin zaman koronavirüsün ilacı abim.
Alınca mı? Ha.
Tek ilacı adresi bura. Yeni kesim tek adres abim. Şifa abim, şifa, ilaç dağıtıyor buraya.
Harika abi.
Yalan değil abi, yalan değil.
Şu neydi? Şunlar neydi?
Sağlık merkezi bunlar kırkat efendim.
Şu neydi? Kırkat dedikleri değil mi?
Kırkat dedikleri pis görünüyor ama yediğin zaman da harika oluyor.
Mis görünüyor.
Abimiz neymiş ya? Bunun kadar olamaz bir şey abim.
Bak diyorlar ya arkadaşlar. Ne diyor? Lan oğlum diyor, pişmiş kelle gibi sırıtma <laughs> diyor. Bak işte bu. Demek ki bu.
Sen ne yapacaksın biliyor musun?
Ha? Ne yapacağım?
Bak bir dakika dur.
Söyle bak, eyvah geldi.
Sen şunu bana ver.
Sen de bana kelleyi mi vereceksin?
Sen şunu şu şekilde al.
Ha.
Bu şekilde spikerlik yap daha iyi.
Ha ha.
<laughs>
<laughs> Eyvallah. Eyvallah kardeşime bak, kafanı çarpma, dikkat et.
Eyvallah dayı. Ya sıkıntı yok.
Aa, bıçakla geldi. <laughs> Ha, röportaj şöyle geldi bak. Röportaj yapabilir miyiz? <laughs> Yaparsın tabii, ayıp ediyorsun. <laughs> Ne demek ya? Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Tabii.
Sendekiler hiç pişmemiş lan.
Bizdekiler hep sağlıklı, kaliteli.
Pişirmiyor mu? He?
Şöyle kelleyi getir oğlum.
Kuzu kalp.
Kuzu kalp, kuzu ciğer.
Değil mi? Kuzu ciğer.
Evet, kuzu etlerimiz şöyle.
Peki kilo soruyoruz. Şu et. Ne eti bu?
O dana eti.
Tamam. Kaç para kilosu?
Kilosu şu an Adana'da 70 TL'ye veriyor kilosunu.
Sen.
70 TL kilosu.
Aa, <laughs> sanki başka bir yer gibi söylüyor. Tamam.
70 TL evet.
Kuzu ciğer. Söyle ne kadar? Bak dipte söyle bak.
Kuzu ciğer şu an 85 TL kilosu.
Ne? Normalde kaç para?
Normalde 110 liraya veriyorlar yani.
Oo, indirimli.
İndirimli.
Kalp. Yürek.
Kuzu kalplerini şu an 25 TL'den veriyoruz. Danayı 20'den veriyoruz.
Uğur. Uğur. Oğlum sen yürek mi yedin? <laughs> Bak bu. Yedin mi? İyi. <laughs> Ver bunu.
Ya biz vatandaşı, Adana halkını bekliyoruz.
İyi.
Alışverişe, sağlıklı ürünler.
Hadi bakalım beyine ihtiyacı olan gelsin.
Tabii tabii beyne de gösterelim böyle.
Beyin nerede bak, beyne bak bak. Kuzu beyni. Bak.
Böyle sağlıklı beyinler böyle.
Beyne ihtiyacı olan gelsin.
Beyne ihtiyacı olan,
Beyin var. Bu dana değil.
beyni çalışmayan da gelebilir yani.
<laughs> Hadi afiyet olsun. Evet abi bak, görüyor musun? Dalak var orada ha.
Dana dalağı dayı.
Dana dalak. Kuzu dalağı var mı?
Kuzu dalağımız şurada abi.
Orada bak, o da var.
Badananın kuyruğu.
Dananın kuyruğu koptu dedikleri bu mu? Ha?
Aynen o abi.
<laughs> Ne oluyor dananın kuyruğunda?
Abi bu normal sulu yemeklerin içine kaçıyor. Normal ettir yani.
Ha.
Kemikli et.
Bak diyor ki Diyor ki dananın kuyruğu koptuğu an diyor. Ne oluyormuş o an?
Vallahi bilmiyorum.
Ne bileyim öyle diyorlar da. Hani ben de sen bilirsin diye. Dana kuyruğu.
Tehlikeli şeyler oluyor dayı o an.
Ha öyle mi? Eyvallah.
Aynen dayı.
Vallahi abi. Abi kaç para? Sonra sonra geliyorum.
35 lira efendim kelleler. Koronaya karşı savaş açtık.
Öyle mi?
Aynen.
Oo. Bunu yiyen korona oluyor.
Korona olmuyor.
Ha. <laughs> Anladım.
Olmuyor canım, hiç olmuyor. Ay, kelle olsun, paça olsun, bunlar hep koronaya karşı savaş açtık. Hep faydalı bunlar.
Vallahi helal olsun. Helal olsun.
He.
Afiyet olsun herkese.
Saygılar efendim.
Aynen. Oo sen ucuza sattın galiba. Hepsi bitmiş baba.
Bitirmişim dayı çok.
Kaça sattın?
Abi 30'a veriyor, 35'e veriyor, 30'a veriyor.
Bak gördün mü? 30 mu 35 mi?
30.
Bak 30 gördün mü? 35 35 geldi adam 30 tezgahta kalmamış.
Çok şükür. Olacak bitecek abi her şey.
30 olunca öyle gidiyor.
E tabi millet menfaatine çalışıyorum. Ben sürümden kazanıyorum abi.
Bak bu daha iyi.
Bu daha güzel abi.
Bu daha güzel.
Bu ucuz oldu.
<laughs> Bu bak farka bak bu daha güzel.
Bak farka bak abi.
Bak şuna bak. Bak şunun güzelliğine bak.
Tazeline bak. Bak tazeline.
Bak. Hadi lan <laughs> kapışın lan. <laughs> Hadi git. Tamam biliyorum şaka yapıyorum. <laughs> Bak oho ne yapıyorsun? Alo. Ha ne o?
Kemik koronaya karşı.
Neye karşı?
Koronaya karşı.
Krono.
Koronaya karşı bu abi.
<laughs> Kro. Alo.
Koronaya karşı bu.
<laughs> Kro karşı.
Kemik satacağım.
Afiyet olsun. Böyle buradan sonra bitiyor. Burada kasap kardeşimize geliyoruz ve kasap kardeşimiz de burada her şey var. Kuyruk yağı. Kuyruk yağı ne kadar?
Kuyruk yağı 65 lira abi.
Ya bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? İstanbul'la çok büyük arasında farklar var. Bence gelin buraya, buradan alışveriş yapın. Götürün İstanbul'a. Vallahi böyle. Şimdi Adana'da havalar bozuk olunca ne yapalım dedik. Biz de gidelim balık pazarına. Balık pazarındaki fiyatları sizler için öğrenelim istedik. Hadi bakın. Levrek kaç para abi ya? <laughs> Vallahi pahalı abi değil mi ya?
Vallahi bilmiyorum abi.
Kamış 50 lira.
Ya.
Ha? Pahalandı mı abi, ne oldu? Ama levrek de levrek ha, bak söyleyeyim sana.
Doğru abi, levrek levrek de işte.
Levrek levrek de biz levrek değiliz diyor.
Eyvallah, biz gevrek.
Baba şu an 75 liradan aşağı levrek yok.
Yok değil mi?
Yok abi. 75 lira, 90 lira.
Çupra ne kadar çupra?
Çupra orta boyları 65, iri boyları 70 lira, 75 lira.
Bilmiyorum, aşağı yukarı hepsi aynı. Gümüş, gümüş.
Hamsi gümüş 50 lira.
Gümüş de pahalı. Abi hepsi pahalandı ya. Balık pahalandı değil mi abi?
Aynen. Çok pahalandı abi, çok. 25 lira hamsi, 20 lira hamsi olursa ne olacak bu memleketin hali ya?
Aynen. Tekir abi, barbun abi.
Tekir 75 lira.
O da 75. Yılan balığı?
Yılan 75 lira.
Öteki keserbaş barbun dedin.
Keserbaş 120 lira. Ya.
Gidiyoruz hep birlikte.
Gidiyoruz abi, hep birlikte gidiyoruz.
<laughs> Balık tutmaya gidiyoruz.
Aynen öyle.
Hep birlikte balık tutmaya gidiyoruz.
Aynen, yemeğe değil tutmaya.
Hadi gideriz gideriz. Bak buraya da bakalım.
Abi nasılsın?
İyi iyi kardeşim, sen nasılsın?
Seni yakından takip ediyoruz. Sedat Ortaç ben.
Allah razı olsun. Kardeşim.
Nasılsınız?
Nedir abi şimdi bu kefaller, kefal ne? Çupra.
Evet.
Kilo.
Çupra şöyle 70 lira var. 60 liraya var. Boyuna göre şöyle.
Evet, değişiyor diyor.
Şöyle 60.
Şu balık ne balığı bu?
Bu sardalya efendim bunlar. Mükemmel, mükemmel sardalya.
Sardalya değil mi? Tırsi olmasın onlar ya.
Yani bakın şimdi hayır, burada bak tırsı da var, sardalya da var.
Tırsi olmuş onlar da.
Ama adı ne?
Karışık.
Adı ne? Sardalya.
Sardalya değil mi?
Evet, adını ya sardalya'nın 4-5 türlüsü var.
Aa, o babası. Abisi.
Sen sardalya soracaksan bana. Bu gümüş efendim.
Gümüş.
Gümüş.
Ne kadar abi?
Gümüş 60 lira.
Abi bir şey söyleyeceğim. Eskiden gümüşü atıyorlardı değil mi? Yemiyorlardı bunu.
Vallahi ben Karadaşlıyım. Biz hiç denizden çıkan balığı atmayız, yeriz yani. Yani tabii beni anam denizde doğurdu kardeş. Ben balık atılır mı? Yani ben 1927 Özcanlardanım ben, Karadaşlıyım.
Atılır mı abi? He.
Hakikaten annem beni denizde doğurdu. Bak gerçekten söylüyorum.
Abi şimdi mesela şurada bir tane sazan görüyorum.
Sazan.
Kaç para kilosu?
Kilosu daha yeni geldi. Bunu sazan 30.
30 lira kilosu.
Evet.
Orada kaç kilo var?
Yani ben bir dakika.
10 kilo var mı?
Kaç kilo geldi bu sazan?
12. 12 8.
800.
10 <laughs> 10 abi.
Onlar senin onlar senin gelmene hoş geldin havası.
Eyvallah.
Hoş geldin havası bizde.
Sağ ol abi. Teşekkür ederiz abi.
Bizim balıkçımız öyledir.
Abi bir şey söyleyeceğim. Ama size artık yeni yeni yerler yakışır abi. Buralar artık size güzel bir şeyler olması lazım.
Abi biz şöyle diyeyim.
Ha?
Biz şöyle bizim pazarımız genel yeridir.
Olacak mı abi?
Biz neye alışmışız. Sosyete bize rahatsız eder abi bizi. Sosyete bizi rahatsız eder abi. Biz böyle.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Bak seni gördüler nasıl zıngı çalıyorlar.
Tezgahlar.
Hoş geldin diyorlar sana.
Ya bir şey söyleyeceğim. Tezgahlar ne kadar güzel abi bak.
Şen şakrak evet.
Her şen şakrak var.
Baksana abi, koskoca Adana balık pazarı. Bugün Kayseri bizden baya baya bir geridir. Gidin bir balık pazarı görün. Maket yapılmış. Bu böyle olmaz. Böyle balık pazarı dedin mi o şekli, U şekli, güzel bir şekilde yeni şey yapılması lazım.
Duyuyorsunuz efendim. Duyuyorsunuz, mutlaka bir şeyler yapılması lazım.
Halkın gelip güzel bir yerde oturması lazım.
Evet.
Güzel bir yemek yedi, yemek yeri olması lazım. Öyle değil mi Ümit Baba?
Uğur'cum konuş.
Maketten dükkan yapılmış.
Konuş Uğur, ne diyorsun Uğur?
Abi size yeni yapılan balık pazarı.
Konu değişik.
Nerede ya bu yeni balık pazarı? Güzel bir balık pazarı yapılması lazım beyefendi.
Tamam tamam.
Güzel üstü restorantlı, restorantlı güzel bir yer. Ailenin güzelce gelecek, iftar edeceğiniz yerler.
Şey gördüm. Susturamayız biz.
Nusret ama Nusret kardeşim doğru söylüyor yani.
Doğru söylüyor.
Doğru. Şöyle.
Bu neyin yumurtası abi?
Bu kefalın efendim. Kefalın yumurtası.
Kefalin yumurtası.
Evet, kefalın yumurtası.
He.
Ama şimdi Nusret kardeşim doğru söylüyor. Bu arada Nusret bayağı iyi bir balıkçı arkadaşımdır. Yani doğru söylüyor. O da kendi görüşü. Ben de katılıyorum.
Doğru söylüyor Nusret.
Yani Nusret'e katılıyorum. Bu kefalın yumurtası özellikle şunlarda çıkıyor. Bakın şurada havyarda göstereyim size ben. Ya bu havyar
Biliyorum ben ya. Ben biliyorum. Benim izleyicilerim de biliyor.
görsün. Bakın havyarını da şurada.
Ha, şurada var mı bunda havyar?
Bunda vardır evet. Ya kefalda çıkıyor.
Vardır. Çoğunda kefalde var.
Evet.
Biraz daha büyüklerde var değil mi?
Ha, büyük kefallarda. Bunlar karadaşım. Daha büyükleri daha olur evet.
Tabii. Peki. Teşekkür ederim. Sağ ol, böyle gidelim.
Hamsi de var. Karadeniz hamsisi. Vallahi mükemmel. Doğru söylüyorsun. Böyle gidiyoruz abi.
Marmara, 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 Marmara.
Heh.
Röportaj yap.
Yapayım mı? Emrin olur. <laughs> Emrin olur ne demek? <laughs> Röportaj yapacakmışım. Arkadaş gönderdi <laughs> orada.
Abicim. Hoş geldiniz.
Şimdi burada sen olsan hangi balığı yersin?
Ben neyde yapacağına bağlı abi. Ya
Abi yok ya, sen bir tane götüreceksin eve yiyeceksin. Hani ne yersin?
ben olsam levrekten şaşmam abi. Levrek.
Levrek değil mi? Ne kadar kilosu?
Tabii levrek. Kaliteli. Fazla değil ya, normal. 90 lira kilosu.
Nasıl ya? Her yer 75-75 geldim, sen 90 dedin abi.
Boyutuna göre. Şimdi boyuna göre abicim.
Tamam küçük.
Şimdi sen olsan büyük mü yersin, küçük mü yersin abi?
Şunlardan bak. Ben küçük yerim.
Hı? Küçük mü yersin? <laughs> Büyük iyidir abi.
Karıştırma, ben küçük yerim. <laughs> Çupralar ne kadar şu çupralar?
Çupra 65 lira abi. Her bütçeye balık var ya, sıkıntı yok. 65 lira şu an çupralar. Küçükler oluyor 40 lira oluyor.
Tırsiler ne kadar?
Tırsa 25 lira abi. Mangalda güzel olur tırsının. Lezzetli olur.
Aynen güzel olur. Yer.
Farklı bir şey isen somonlar var.
O kırmızı şeyler ne o?
Barbun,
Yok öteki üsttekiler.
mercan, cerbit diye deniyor.
Ha, cerbit diyorsunuz değil mi? Onun için soruyorum bak.
Cerbit aynen. Balıkçılar cerbit der ona.
Değil mi?
Tabii.
Cerbit diyor değil mi? Burada Adana'da cerbit diyor ona.
Herkes bilmez. Burada cerbit diye geçer abi. Başka yere sinarit diye geçer.
Ama asıl.
Mercan diye geçer.
Bir de şunlar var.
Bir de bunun küçükleri, yavruları.
ÇP, PC merci.
Hani senin küçük yediğin var ya, işte bunlar.
PC merci.
Aynen.
<laughs>
PC diye geçer.
Başında P harfi var.
Aynen.
Anladım peki hadi. Kolay gelsin.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet.
Rast gelsin. Burada en vitaminlisini söylüyorum. Bak orada yatıyor yılan balığı. Bak onlar. Yalnız tezgahlar çok güzel ya. Maşallah ya. Yok yok ya.
Güzeldi abi, fiyatlar çok yüksek.
Değil mi?
Millet alamıyor. Millet gariban.
Onun için tezgahın burada duruyor yani.
Duruyor vallahi abi. Eskisi gibi alışveriş yok.
Bu tezgah da çok güzelmiş ya. Nasıl paralar? Para ucuz mu balıklar? Nedir fiyat?
Ya fiyatlar geçmişe göre çok yüksek kalıyor. Tabii ama
Zorlanıyor insanlar almakta.
tabii zorlanıyor insanlar. Hayat şartları çok fazla yüksek. Ama yine de sağlık açısından güvendiğimiz.
Yemek lazım değil mi? Balık yemek lazım.
Tabii. Balık yemek lazım, omega lazım.
Haftanın ne kadar haftada yemek?
Vallahi haftada normalde bir defa yemek lazım da işte biz bunu artık ayda bir yemeye çalışıyoruz. <laughs>
Şimdi.
Ha babacığım.
Evet o tuttukların ne balığı?
Şu oturttuklarım şunlar tekir, barbun.
Tekir.
Tekir barbun hocam.
Çizgili tekir mi diyorlar?
Çizgili tekir barbun.
Değil mi?
Evet, evet hocam.
Öyle diyorlar. Şunlar minekop.
Şunlar muskar.
Muskar. Ha, muskar.
Muskar, trança diyorlar.
Neye trança diyorlar?
Şu kara kulak mesela.
Ha, ya bunun kaç tane adı var?
Trança diyorlar. 3-4 tane adı var hocam.
Sayar mısın?
Büyüdükçe değişiyor. Muskar, trança, kara kulak, halili.
Trança yok, trança başka bir şey.
Halili, muskar, kara kulak.
Tamam. Eyvallah. Eyvallah. Başka devam.
Abi tamam.
O başka.
Çinekop ayrı çinekop.
Minekop, minekop başka.
Hem minekop doğru.
Onu da söylüyorum. Daha devam et abi.
Evet. Onu artık sarası onu ben ilk defa diyorum.
Sarı ağız.
Ağız burun
Onu söyledi zaten. Artı kaya levre.
kaya levre o besleme büyük balığa diyorlar hocam.
Bunlar.
Bunlar değil. Bunlar orijinali bu. Kaya levre deniz bu orijinal. Kaya levre dedim.
Baba 5 tane adı var, hepsi o.
Abi.
Tamam, şimdi burada en bereketli balık sence hangisi?
Abi hepsi bereketli maşallah.
İnsana bereketli. Bak, insana bereketli.
İnsana bereketli normalde her balık bereketli, sağlıklı.
Ama şu yılan balığı sanki daha bereketli gibi geliyor abi.
Yılan balığı da. Şimdi hocam sen mangal konusunda desem ben zaten onu sana tercih ederdim.
Değil mi?
Evet. Ondaki vitamin, omega hiçbir balıkta yok.
Yok.
Hem romantizmaya hem belasına.
Şu ne balığı?
Bu çatal kuyruk, çıplak diyorlar hocam buna.
Değil mi? Çıplak diyorlar.
Evet.
Güzel.
Ufağı da var.
Aynen, ufakları da var.
Lagos.
Lagos. Ağzı dili şişmiş onun.
O yakalandım.
Niye ya? Acıdan mı?
Yok, evet yakalandım ödü kopuyor yani şişiyor.
Acıdan. <laughs> Acı mı yemiş ya? He tamam.
He.
Biliyorum.
Evet.
Ne kadar onun kilosu?
Onun kilosu 250 lira hocam.
Oh. Duydun değil mi abi?
Evet, evet.
He?
Evet.
Evet, evet aynen.
<laughs> Bunun kilosu ne kadar?
Şunun kilosu da 80 lira. Evet.
80 lira değil mi? O kadar fark var yani.
Fark fark tabii.
Dip balığı. Peki şeyler, gümüşler?
Gümüşler 50 lira hocam.
50 lira. Vallahi tezgah ama pırıl pırıl duruyor.
Allah razı olsun.
Tebrik ederim.
Sağ olun, teşekkür.
Harikasın.
Sağ olun hocam.
Teşekkür ederim abi.
Rica ederim.
Özel geliyor.
Evet. Baban ne balığı aldı?
Hamsi balığı aldı.
Yemin et. Seviyor musun sen?
Evet.
Hamsi bir yana, balık bir yana değil mi?
Evet.
Hamsi balık mıdır?
Evet.
Balık değil mi? Ama bu Karadenizliler... Sen mi tutacaksın? Sen tut, tamam hadi. Karadenizliler diyor ki hamsi diyor balık değildir.
Neydir?
Ne bileyim ben, anlamıyorum bunları ya.
Ben de anlamıyorum.
<laughs> O da anlamıyor yani bu Karadenizli. <laughs> Allah. Sen balığı seviyor musun?
Evet.
Baban alıyor mu sana?
Evet. Her zaman alıyor.
Her zaman alıyor değil mi? Sen onu yiyince ne olacaksın biliyor musun?
Ne oluyor?
Babanın boyunu geçeceksin, benim geçeceksin, herkesin boyunu geçeceksin, uzayacaksın. Bir de böyle bir güçlü olacaksın, aklın durur. Herkese böyle yapacaksın. Ben sizden güçlüyüm diyeceksin.
Hı.
Anlaştık mı?
Evet.
Balık yiyeceksin. Haftanın 4 günü.
Tamam.
Babana da söyle, ben haftanın 4 günü balık yiyeceğim baba de.
Tamam.
Tamam mı? <laughs> Babaya bakıyor. Tamam, okey. Hadi bakalım. Bir kere öp beni şuradan bir kere öp.
Bay bay.
Oh be! Ulan var ya, yerim seni hadi. <laughs> Şimdi senin özellikle bana ve balıkçılığa verdiğin hizmetler belli.
Evet. Evet. Evet.
Bu hizmetler karşılığında da geçen yılın plaketini sana şimdi getirdim <laughs> ve sunmak istiyorum Ali abimiz.
Bir mukabele.
Altıncısı bu Hermias balık tutma yarışmasının bize orada verdiğin katkılar için sana çok çok teşekkür
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sizin bu sektörde katkılarınız çok büyük. Yani bunu siz bizden çok sizler hak ediyorsunuz gerçekten. Yani bizim sektörümüze hizmetiniz büyük.
ederim. Teşekkür.
Katkınız büyük. Biz sana teşekkür ediyoruz.
Efendim şimdi söylüyorum. Ali abi orada tutuyor. Ben de bu kamışla. Ali abi bu kamışı kırabilir miyim?
Kıramazsın.
Kıramazsın ya. Ben de uğraşacağım kırmak için. <laughs> Hadi bakalım. Bak Ali abi tekrar söylüyorum.
Tamam, kırılırsa burada kırsın hadi. Dene.
<laughs> Yok baba eli acıdı ya. Yemin ederim bakıyorum abi. Düşünsene. İbo? İbo alır bir şöyle. <laughs>
Doğrudur, kırılmadı.
Abi çatırdadı.
Abi kırılmadı şimdi.
Yok, o çatırma boyadan.
Çatırdadı.
Yo, boyası şey attı abi.
Vernikten burada.
Değil mi?
Tabii.
Çatırdadı ama hiç. Ulan bana mısın demedi. Bir de uğraşıp bak kırarım <laughs> diyorum. Söylüyorum da bak kırarım. Bak kalbini de kırarım, kamışı da kırarım.
Bir çıtır sesi geldi ama.
O vernik şeyden.
Vernikten.
Değil mi? Vernikten geldi o da ses ama abi vallahi maşallah. Bak yine denedim yine olmadı.
Evet, mal sağlam ha.
Tamam ne yapalım?